Batılılar iki yüz yıldır akademide, akademide üç tane büyük proje geliştirdiler İslam dünyasında uygulanmak üzere. Onu uyguluyorlar. Birincisi Osmanlı'nın unutturulması. İkincisi, iki yüz yıldır bunu yapıyorlar. İkincisi Gazali ile birlikte İslam düşüncesinin bittiği masalının yaygınlaştırılması. Gazali ile birlikte İslam düşüncesinin bittiği masalının yaygınlaştırılması. Üçüncüsü Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam konumunun sarsılması. Bakın bu ilk ikisini, ilk ikisini başardılar. İlk ikisini yüzde yüz başardılar. Osmanlı unutturuldu. En çok da kendi çocuklarını unutturuldu. Dolayısıyla e, Gazali'nin İslam düşüncesini bitirdiği, İslam düşüncesine darbe vurduğu masalı yutturuldu. Kimler tarafından yutturuldu? Kimler tarafından kimlere yutturuldu? Bizim hocalarımıza. Yani bizim hocalarımıza, ilahiyatlardaki hocalarımıza bilmem neye falan filan.